Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar güzel bir şal modeli yapacağım sizlere bugün de. Modelimi hazırladım, ipimi tığımı da hazırladım. Şu an sizlere güzel bir model anlatacağım. Yapacağımız bu örgü modelini arkadaşlar günlük olarak, çeyizlik olarak veya sipariş örgüler yapıyorsanız oralarda da kullanabileceğiniz güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ve her ipe de uygun bir model arkadaşlar. Özellikle angora iplerle muhteşem durur, bunu da söyleyeyim. Ben şimdi üç numara tığımı aldım elime. Hemen ipimi de şöyle kenara alıyorum. Bakın modelim burada çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Sadece iki sıradan yapılacak bir model arkadaşlar. Ön yüzü burası, arka yüzü burası. Her iki yüzü de güzel ama ön yüzü bence çok daha güzel diye düşünüyorum. Ee, kenarları zaten çoğumuzun bildiği gibi veya yeni örgüyü öğrenecek arkadaşlarımızın dahi rahatlıkla yapabileceği, hem su taşı diyoruz hem balık sırtı diyoruz. O şekilde yapıp kullanabileceğimiz bir model. Şu uç kısmından başlayarak modelimizi yaparak e, yapım aşamalarını anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah diyorum. Bu arada kanalımı yeni görüp de abone olmayan arkadaşlarımı da kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Emeğe saygı adına sizlerden rica ediyorum dostlarım. Haydi bismillah. altı zincir çekerek başlayalım. Bunu saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Dönüp şöyle ilk zincirime batarak küçük bir halka yaptım şu şekilde. Ve bir, iki, üç zincirimle yukarı çıkıyorum. Tığımı doladım, halkamın içine battım. Bir trabzan yaptım. Zincirimi de trabzandan sayıyorum. iki trabzan oldu burada. Araya iki zincir batıyorum. bir, iki trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı ikili yapıyorum arkadaşlar burada. Araya iki zincir. Evet, ikili trabzan yapıyorum ama bakın şu şekilde uzatıyorum. bir, iki seferde boşaltıyorum. Sizler bunu üçlü trabzanda yapabilirsiniz. Yani şu şekilde tığınızın üzerine bir defa dolayıp şu şekilde batıp bir, iki, üç seferde de çıkabilirsiniz. Her iki şekilde de olur. Ben ikili trabzanı tercih ettim. Bakın buraya da iki tane trabzan yaptıktan sonra tekrar araya zincir çektim iki tane ve iki trabzan da bu tarafa yapıyorum. Şalımızın her iki kenarını da bu şekilde hazırlamış oluyorum. İki kenar dediğim hangisi? Burası ve şurası arkadaşlar. Modelimizde şöyle göstereyim. Bakın burası bir kenar, burası diğer kenar. Şu orta kısmı da modelimizin şu ortadaki kısımlarını uyarlayacağız inşallah. Kenara geldiğimde bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Tığımı doladım, boşluğa batıyorum.
İki trabzan yapıyorum buraya. Araya iki zincir, hemen iki trabzan da bu tarafına yapıyorum. Örgümüzün modeli boyunca arkadaşlar hem başlangıçta hem bitişte bu kenardaki su taşlarını yapıyoruz. Su taşıyla başlayıp su taşıyla bitiriyoruz. Tekrar su taşıyla diğer kısma geçiyoruz. Yaptım burayı. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Modelimi hemen şu kısma uyarlayacağım. Tığımı doluyorum. Buraya batıyorum. Bakın buradakini üçlü trabzan yapacağız. Bunu unutmayalım. bir, iki, üç seferde çıktım trabzanımı. Birazcık şöyle yaklaştırayım. üç zincir çektim. Üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekip ipimi şu şekilde birazcık uzatıyorum. Şuradan ipimi de birazcık açmak istiyorum arkadaşlar. Orada biraz takıldı ipim. Evet. Şu şekilde. Kusura bakmayın, ipim biraz takıldı. Ne yaptık? Bakın bir trabzan yaptık. Üçlü bir tane zincir çektik. İpimizi şu şekilde birazcık uzatıyoruz. Çok olmayacak. Uzattım ve şu kısma giriyorum arkadaşlar. İpimi çekiyorum. Şu şekilde aynı bunun boyuna kadar uzatıyorum. Bir oldu. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın hepsi aynı hizada olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle elimizle de sıkıştırabiliriz. Burayı on tane bu şekilde yarım olarak dolduruyoruz ve hepsini tek seferde kapatıyorum, sıkıştırıyorum. Bakın. Ve tığımı doluyorum arkadaşlar, bakın. Şunu yaptık arkadaşlar. Tığımı doluyorum. üç tane zincir çekerek kapattıktan sonra sıkıştırdık ya arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp geçiyorum kenar kısmına. Buraya da hemen aynı kenardaki su taşını yapıyorum. Araya iki zincir, iki trabzan. bir, iki, üç, dört zincirle dönüyorum. Gene hemen bakın su taşıyla bitirdim. Tekrar su taşıyla başlıyorum burayı. Burayı. Başladık. Örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Veya dört zincir de çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa arkadaşlar dört zincir çekin. üç zincir çektim. Ben de dört çekeyim. Şu kısma batıyorum. Sık iğneyle bunu buraya sabitledim. Bakın. Ve burayı dört zincirle çektim arkadaşlar. Şimdi yedi zincir çekeceğim. Burası önemli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Geçiyorum yan tarafa, buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip geliyorum köşeye. Ve köşeyi yapıp hemen iki trabzan, arada iki zincir, tekrar iki trabzan da bu kısmına geçtim, yaptım. Su taşıyla bitirdim. bir, iki, üç, dört dönüyorum. Tekrar su taşıyla bu sıraya başlıyorum. iki trabzan, arada iki zincir ve bir, iki trabzan. İpim bana birazcık huysuzluk yapıyor arkadaşlar bugün. Evet, dediğim gibi ipim birazcık karışıklık yapıyor bugün bana arkadaşlar. Şuradan hemen köşeyi yaptım. Modelimin üzerinden de göstereyim. Bakın şu kısmı yaptık. Şu ikinci fıstıkların olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Hemen kenardaki şu su taşını yaptık. Şu iki fıstığı uyarlayacağız modelimizin üzerine. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Öncelikle dediğim gibi üçlü bir trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Bir zincir çekip ipimi şöyle uzatıyorum ve başlıyorum dolgularımı yapmaya. bir, iki, şu diplerini sıkıştıracağız arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bu yarımlarımızı yapıyoruz ve tek seferde hop kapatıyoruz. Sıkıştırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. üç zincir çekip tığımı doluyorum. Bakın şu boşluk, boşluğa çektiğimiz yedi tane zincir vardı ya arkadaşlar. Bunun bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine şu şekilde zincirin kendi içine batarak buraya bir tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Boşluğa değil de zincirin kendi içine batalım. Daha düzgün duruyor çünkü o şekilde modelimiz. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Geliyorum şu boşluğa. Öncelikle bir tane üçlü trabzanımı yapıyorum ve tek zincirimi çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Başlıyorum dolgularımı yapmaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sığmayacak diye hiç düşünmeyin arkadaşlar. Sığıyor buraya on tane dolgu. Birazcık şöyle sıkıştırırsanız elinizde çok daha rahat edersiniz. Bakın tek seferde yaptım, kapattım, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincirimle başlamıştım. üç zincirimi çekerek de geldim kenar kısmına.
Şöyle bakalım. Bakın modelimiz gerçekten çok çok güzel duruyor. Bu şekilde kenarını yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, kenarını yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Geliyorum şu boşluğa arkadaşlar. Sık iğne ile buraya şu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip şu boşluğa girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu yan boşluğa giriyorum. Bakın buraya bir tane küçük yuva yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip geliyorum kenar kısmına. Kenar kısmını yapıp hemen ön yüze geçeceğiz inşallah. bir, iki, üç, üç, dört zincir. Döndük, hemen ön tarafı da hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ön yüzündeyiz. Tekrar fıstıklı dolgularımızı yapacağız. Nereye yapacağız? Bu kısma yapacağız, şuraya yapacağız ve şu kısma yapacağız. Haydi başlayalım. bir, iki, üç zincirimi çektim, tığımı doladım, boşluğa giriyorum, bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yaptım. Bir zincirim var, çektim. İpimi şu şekilde uzatıyorum ve başlıyorum. bir, iki, üç, yaptığımızda sıkıştırıyoruz arkadaşlar, unutmayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir çekip şurada yedi tane zincirimiz vardı. bir, iki, üç, dördüncüsüne şu şekilde sık iğneyle sabitliyorum. Çok pardon arkadaşlar, trabzan yapacağım oraya. Doluyorum ipimi. Buraya bir tane ikili trabzanla sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Giriyorum şu boşluğa. Üçlü trabzan yapıyorum. Buraya da bir model yapacağız. Bir zincir, ipimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapattım, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Geliyorum şuradaki ortadaki zinciri, zaten böyle saymaya gerek yok. Göz zaten aşina oluyor. Anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen buraya bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir çekip tığımı doluyorum. Geliyorum şu boşluğa batıp üçlü trabzan yapıyorum. Yani şu fıstıkların diplerine yaptığımız trabzana üçlü trabzan yapıyoruz. Diğer şunları arkadaşlar ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, evet, hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop, kapattım, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincirimle de çektim ve geçtim kenar kısmına. bir, iki zincir arada. Evet. bir, iki, üç, dört zincir. Bu şekilde modelin bir sırada zincirli kısımlarını yapıyoruz. Mesela şu an arka kısımdan zincirli kısımlarını yapıyoruz. Ön sıradan da dolgularını yaparak ilerliyoruz. Kenarını yaptım. bir, iki, üç, dört zincirim var. Çektim arkadaşlar. Şuradaki boşluğa sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirim var. Çektim. Şu kısma geçtim. Sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya yuvamızı hazırlamak için şu şekilde battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip yan tarafa geçtim. Bakın. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya da diğer yuvamızı hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geçtim bu kısma. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincirle geldim kenar kısmına. Bu şekilde arkadaşlar bakın buradan zincirli kısımlarını hazırladık. Ön taraftan da fıstık dolgularımızı yaparak ilerleyip gideceğiz. Modelimiz de bakın çok çok güzel durdu beyazla. Beyaz zaten her yerde zariflik, güzellik Abidesi olan bir renktir arkadaşlar, bakar mısınız? Bu da yeşil tonuyla yapılmış rengi. Bu da çok güzel durdu. Bu da çok güzel durdu. Şöyle modellerimi size göstermek istiyorum. Bakın harika arkadaşlar. Her iki şekilde de güzel durdu bence. Bir dahaki modelimi şuraya yapacağım. Şu yuvaya yapacağım. Şu yuvaya yapacağım. Şuraya yapacağım. Bu şekilde ilerleyip gidecek modelimiz. Anlayamadığınız yer olursa geriye sardırarak yapabilirsiniz. Veya anlayamazsanız yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.